Selamlar, hayırlı günler. Nasılsınız arkadaşlar? Bugün Defacto mağazası yeni sezon ürünleri inceledik. Gelin hep birlikte beraber inceleyelim. Kadın bölümünde pantolonlar 1000 TL'den başlıyor. Bu pantolon modeli de 1000 TL kot pantolon. Böyle bir yazlık elbisemiz var. Burada terliklerimiz var. Bu krem rengi pantolon 1099 TL. Üstteki tişörtler 399 TL. Burada mini etekler var 799 TL'ye. Üstü de var böyle büstiyer şeklinde. Bunlar da 700 TL. Böyle kısa kollu askılı büstiyerler 700 TL. Mini etekler 699 TL. Ne yazık ki kumaşı az olan kıyafetler daha çok pahalı. Eksik kumaş gibi ama çok pahalı. Bu elbise 599 TL. Taksitli fiyatı 699 TL. Bu da yazlık elbise. Fiyatı 399 TL. Sezon sonu olduğu için yazlık elbiselerde daha çok indirim var. 399-499 TL'ye kadar düşmüş birçok elbise. Bu gömlek 699 TL, tesettürlü insanlara uygun. Bu gömlek 499 TL. Modeli de güzel, kolları uzun. İlk defa uzun kollu tam tamına kumaşlı bir elbise gördüm, gömlek gördüm. Bu gömlek 799 TL. Bu gömlekler 799 TL. Burada keten kumaşlı bir gömlek var. Bu gömlek de 799 TL. 904 TL'den 799'a düşmüş. Artık mağazalarda az da olsa uzun kollu gömlekler görebilmek çok güzel. Bu gömlek 899 TL. Burada çantalar da var. Bu elbise 599 TL.
Bu elbise 899 TL. Yazlık elbiselerde indirime gitmiş bayağı. Ama bana hala çok pahalı geliyor, bilmiyorum. Size nasıl geliyor fiyatlar? Burada beyaz bir elbise var. Keten elbise. 399 TL peşin fiyatı, 452 TL taksitli fiyatı. Buradaki gömlekler 399 TL. Kısa kollu. Bu yeşil elbise 599 TL. Kahverengi elbise 999 TL. Uzun beli büzgülü lastikli. Bu kiremit elbise 1000 TL. Burada oversize kazaklar var. Etekler var. Siyah askılı elbisenin fiyatı 1299 TL. Burada ince askılı bir, artık kısa kollu mu diyeyim, atlet mi diyeyim. Fiyatına bakıyoruz. Göremedik ama 399 yazıyor arkalardaki etiketlerde. Bu çantalar 799 TL. Bej renkteler. Fermuarlı küçük el çantası, telefon ve anahtar taşınabilir. Buradaki beyaz etekler 599 TL. Üstleri de var. Bu yeşil elbisenin fiyatı nedir? 799,99 TL, yani 800 TL. Bu elbisenin fiyatı 799 TL. Bu nedir? İncecik. Bu da 799 TL. Dantel bir yelek mi diyeyim, elbise artık. Çantayı inceliyoruz. Kot bir çanta, taşlı. Fiyatına bakalım hemen. 1000 TL. 1299 TL'ye de çantalar var. 1000 TL'ye de var. Bu yeşil çantamız 1200 TL. Burada süet çantalar var. Açık krem rengi 999 TL. Aşağılarda daha soft tonlarda var. Bunların fiyatı 999 TL. Taksitli fiyatı 1131 TL.
Bu eteğin fiyatı 899 TL. Bu gömlek 990 TL. Burada düz penyeler var. Bunlar da 500 TL. Bu siyah olanı 699 TL. Böyle beyaz bir gömlek buldum. Bunun fiyatına bakalım hemen. 799 TL. Bu modelde gömleklerin hepsi 799 TL, 800 lira. Burada bir trench coat buldum. 1399 TL. Sezonluk trench coatlardan. Sonbaharda giyilebilir. Buradaki elbiselerde 1000 TL, 1200 TL civarı. Değişik fiyatlar, değişik modeller var. Belleri büzgülü, uzun kollu var, kısa kollu var. İstediğiniz modelde. Burada aşık olduğumuz bir çanta bulduk. Kırmızı minik bir çanta. Başından ayrılamadık. Evde binlerce, binlerce sayıda çanta olmasına rağmen biz bu çantaya bayıldık. Alıp almamak arasında kararsız kaldık. Bütün mağazayı bu çantayla turladık. Kırmızı çantayla. Burada kız çocuklarına uygun şapkalar var, tişörtler var. Sezon sonu olduğu için tişörtlerde de bayağı bir indirim vardı. 200 TL'ye, 150 TL'ye tişörtler de düşmüştü. Bu trench coat 1999 TL, 2000 lira yani. Buradaki trench coat da peşin fiyatı 1999 TL, taksitli fiyatı 2222 TL. Trench coatların çoğu 2000 lira ve 3000 lira civarıydı arkadaşlar. Bu da 1999 TL. Burada turuncu bir elbisemiz var. 899 TL nakit fiyatı, taksitli fiyatı da 1017 TL. Buradaki elbiselerimiz de yine 1000 lira. Taksitli fiyatı 1017 lira. Desenleri güzelmiş. Burada da kolsuz olanlar var. 899 TL. Burada okul açılacağı için okul çantaları, anne bakım çantaları var. Çantalarda yine 599 ile 1000 lira arası. Bu elbisemiz de 699, peşin fiyatı 791, taksitli fiyatı. Burada örgü ince yazlık şey kıyafetler var. Yine bir uzun kollu gömlek bulduk. Bu da 599 TL peşin fiyatına.
Bu gömleğimizin fiyatı nedir bakalım. 499 TL peşin fiyatı. Burada 1131 TL peşin fiyatı, taksitli fiyatı da değişmiş. Burada uzun eteklerimiz var. Onlar da 500 TL, 1000 TL arası. Bu pantolonumuz 599 TL. Buradaki taşlı pantolonumuz da 1899 TL. Buradaki kadın pantolonumuz da 599 TL. Kot pantolonlarda da fiyatlar fazla değişik yani. Sade düz pantolon 1199 TL. Taşlı olanlar 2000 küsür. Burada deri siyah ceketler var. Bunlar da 2000 TL civarı. Tişört bulduk bir tane. 399 TL. 452 TL'den düşmüş. Buradaki tişörtümüz de 299 TL. Eğlenceli karakter tişörtler hemen dikkatimizi çekti. Birçok tişört 499, 500 TL, 399 yani. Bu tişörtümüz 299 TL. Peşin fiyatına 399, taksitli fiyatları 450 TL arkadaşlar. Burada bulduğumuz bir trench coat 1399 TL. Burada yağmurluk 1499 TL, beyaz. Bu kahverengi rengi. 1000 lira ile 1500 lira arası. Buradaki şortlar ne kadarmış? Fiyatını göremedik. Buradaki eteğin fiyatı 499 TL. Taksitli fiyatı 565 TL. Burada spor tayıtları var. 799 TL. Bordo ve siyah renkleri mevcut. Beyaz tişörtlerde yine 699 TL. Bedenler de var. Bu tişört 249 TL. Kot bir ceket elbise bulduk. 699 TL. Mavi çizgili bir gömlek bulduk. 499 TL.
Kot pantolon var. Bunun kombini. Bu ne kadar? İçine atleti de var bu şekilde. Bu kot pantolonumuz 799 TL. Erkek reyonuna doğru yöneldik. Burada erkek tişörtleri var. Kırmızı, siyah, beyaz. 299 TL. 399'dan 299'a düşmüş tişörtler. Hala bana pahalı geliyor. Bilmiyorum normal mi bu fiyatlar da. Burada erkek pantolonları var. Burada keten gömlekler 999 TL, 1000 TL. Her renkte, her bedende var gömlekler. Bu da aç bedeni. Bu gömleğin fiyatı da 1299 TL. Buradaki kot pantolonumuz 36 beden 799 TL, 800 TL yani. Birçok renkte, birçok modelde kot pantolonları mevcut. Bu tişörtün fiyatı da 399 TL. Tişörtler genelde 399, 499. Bu tişört 249'a düşmüş. Taksitli fiyatı 282 TL. Bu tişört 399, taksitli fiyatı 452 TL. Burada istediğiniz renkte, modelde şapkalar var. Şapka fiyatları da 339 TL. Böyle yazılı, rakamlı, sayılı tişörtler mevcut. Buraya kadar izlediyseniz kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.